Gündem Haberdar yayınından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yayına başlamadan önce hemen hatırlatmış olalım. Lütfen kanala abone olmayı, destek olmayı, yorum yazmayı, yayınları paylaşmayı unutmayın diyelim. Ve hemen yayınımıza başlamış olalım. Neden yüzyıllık intikam olarak attım bu başlığı? Çünkü eskiden beri Türkiye'deki en önemli sivil siyaset anlayışı olarak devam ede gelen iki anlayışın mücadelesi vardır. Biri muhafazakar İslam olarak adlandırılabilecek, sonra da siyasal, sonradan siyasal İslam olarak şekillenmiş olan e, bir yapı ile Kemalist yapılanma olarak adlandırılan bir yapı arasındaki mücadele. Yüzyıllık mücadeleden kastım da benim söylediğim bir yüzyıl tanımı değil. Bu siyasal İslamcıların kullanmış oldukları bir tabirdir bu ve siyasal İslamcılar aslında ta eski Refah Partisi döneminden de önce aslında ta ilk yıllarda siyasal İslam hareketlerinin başladığı yıllarda kurmuş oldukları vakıflarda çocukları bir araya getirip eğitirlerken bugünün elli altmış yaşındaki insanlarından bahsediyorum. O dönem bir mücadele olduğundan ve Türkiye'nin aslında dindar olması gerekirken dinsiz bir yönetiminin eline geçtiğinden ve kendi atalarının, dedelerinin din için, iman için mücadele ediyor olmasına rağmen dinsiz bir yönetim tarafından ülkenin işgal edildiğinden, yeri ve zamanı geldiğinde harekete geçeceklerinden bahislerle böyle bir ideolojiyle yetiştiler. Açık ve net söylemek lazım. Siyasal İslam geleneğinden gelen herkese göre Atatürk sadece bir puttur ve o putun da yıkılması gerekir. Nitekim kendi marşlarında ya da ilahilerinde mesela ta yıllarca çocukken bile dinlemiş oldukları şey var, e, ilahiler var. Orada şöyle ifadeler var mesela, işte Doğu ey güneş, erit puttan adamı, erit taştan adamı diye. İşte o doğu güneş dedikleri siyasal İslam, taştan adam dedikleri de bizzat Atatürk olarak. Böyle beklediler ta ki bugünlere kadar ve bugün artık bunun dönemi fırsatı geldi diye görüyorlar ve bu yüzyıllık intikamı da yürütürlerken devlet içerisindeki farklı unsurlarla mücadele etmenin yanında bir de sivil ayağı olarak görmüş oldukları C H P ile bu mücadeleyi vermek istiyorlar ve sözüm ona da bunu yüzyıllık bir intikam olarak görüyorlar ve yetmez diye bağırıyorlar. Önlerindeki en büyük engelleri işte böyle intikam operasyonları düzenlemeye çalışırlarken ve ideolojik olarak kendilerini bugünlere hazırlarlarken önlerindeki en önemli engeller olan ve kendileri gibi düşünmeyen farklı muhafazakar fraksiyonları da devre dışına bıraktılar, devre dışında bıraktılar ve bugüne hazırlandılar, bugüne geldiler. Aslında her şey bir bahane olarak ilerliyor. Peki bu yüz yıllık intikamı ilerletirlerken neye dikkat edecekler, ne yapmaya çalışacaklar, nereye varacak? İşte onu biraz konuşalım ve bundan sonrasını konuşalım. Özellikle dün bahsedeceğim demiştim ama bunu ele alamadım. Mansur Yavaş'a değinelim. Şimdi Mansur Yavaş'la ilgili şöyle bir durum söz konusu. Mansur Yavaş'ı ben size daha önce de anlattım. Mansur Yavaş herhangi bir devlet projesi ya da birinin projesi değil. Ama her an devlete angaje olmaya yakın bir potansiyelde demiştim. Nitekim şöyle bir durum söz konusu. Mansur Yavaş üzerinden özellikle de Ekrem İmamoğlu'nun da etkisini kıracak şekilde Zafer Partisi'nden, İyi Parti'den, Memleket Partisi'nden, oradan buradan toplamalarla, görüşmelerle Mansur Yavaş da kendi adaylığına hazırlanıyordu. Lakin şöyle bir durum söz konusu. Eğer Genelkurmay ikinci Başkanı, MİT Müsteşarı, Yargıtay ikinci bilmem ne daire başkanı ya da Yargıtay'ın bizzat kendi başkanı, Sayıştay başkanı, böyle dört beş kişilik bir heyet toplanır da Ankara'da Mansur Yavaş'ı ziyaret ederlerse ya da Mansur Yavaş'ı kendileri davet ederlerse, bir yerde görüşürlerse, bu görüşmenin açık olması şart değil, basına yansıması şart değil, şart değil ve bunlar görüşürlerken Mansur Yavaş'ın önüne Milli Güvenlik Genel Sekreterliği'nde almış oldukları kararları, yeni siyaset belgesini, paralel siyaset belgesinden bahsediyorum, kamuoyuna açıklanandan bahsetmiyorum. Bunları Mansur Yavaş'a gösterirlerse ve deseler ki Orta Doğu'daki durum budur, Amerika ve İngiltere ile olan ilişkiler budur, ekonomik anlamda durum budur. Bütün bunlardan dolayı da Tayyip Erdoğan'ın iktidarda kalması gerekiyor. Böyle derlerse ve devletin bekası buna bağlıdır. Şayet böyle olmazsa Türkiye bölünür, Türkiye parçalanır ve ayağa da kalkamaz gibi ifadelerle Mansur Yavaş'a bunu söylerlerse Mansur Yavaş hay hay der ve Mansur Yavaş hemen onların geri çekil teklifini kabul eder. Dolayısıyla da Mansur Yavaş'ın başına hiçbir iş gelmez. Bunu denerler mi? Bence önce bunu denerler. Ben öyle tahmin ediyorum. Bunu deneyeceklerini düşünüyorum. Ama buna bile gerek duymadan Mansur Yavaş'ı da bertaraf etmek istiyoruz derlerse şayet, Mansur Yavaş'la ilgili şöyle bir durum söz konusu. Bir, Mansur Yavaş'ın yıllar önce kendi hukuk bürosunda bir ortağıyla yaşamış olduğu bir olaydan ötürü, ortağının davalık ya da mahkemelik olma durumları olduğundan, o dönemden kalma bir itirafçı da bularak eski defterlerini açmışlar, bir dosya hazırlamışlar. Bu bir. İki, Mansur Yavaş'ın hem mal varlığını hem de yolsuzluğa yönelik, yolsuzluğa bulaştığına dair özellikle de o konser paralarına dikkat edin. O konser paraları gündeme gelmişti. Konser. Orada usulsüzlük yapıldığına dair, orada araya menajerler girdi, girildiğine ve onlara ekstradan para verildiğine dair ya da paranın alınmış gibi gösterilip belediyeye tekrar yeniden aktarılıp birilerinin cebine girdiğine dair bir dosya hazırlamışlar. Bu iki. Üç, sekiz ayrı dosya var belediye ile ilgili. Şu an sözde müfettişlerin elinde. Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili bir kanun çıkarmışlardı ve Devlet Denetleme Kurulu hatırlarsanız birini suçlu ilan ettiğinde tamamen her şey elinden alınacaktı. Tam da o duruma benziyor. Kurumlara rapor hazırlatmışlar sözüm ona. sekiz ayrı dosya var belediye ile ilgili, Ankara Belediyesi ile ilgili. Yani toplamda on dosya var Mansur Yavaş'la ilgili. Bu dosyaların içerisinde bir tanesi çok ilginç. Mansur Yavaş'a C I A ajanlığı iftirası diye atmış olduğum şey o. <clears throat> Ağlanacak halimize gülüyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi Mansur Yavaş'la ilgili bir bilişim şirketiyle Ankara e, Belediyesi arasında bir anlaşma yapılmış. Bir sözleşme imzalanmış. Bu bilişim şirketinin de ortaklarından, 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 ortaklarından biri. Yani suyunun suyunun suyundan biri. Bu işte Amerika'daki bir şirketle de ortak çalışıyormuş. O ortak şirket de bilişim şirketiymiş. Amerikalı olması yönüyle de sözüm ona C I A'ya çalışıyormuş bu şirket. Bunlar hep böyle tertiplemişler. Dosyada var. Böyle bir tertip var yani. Ve bundan ötürü de Mansur Yavaş sözde bu yöneticilerle, o bilişim şirketinin yöneticileriyle görüşmüş, anlaşmış ve Ankara Belediyesi'ne aslında dağdan inecek olan örgüt elemanlarını hani verecekti ya, onlara vermemiş de C I A ajanlarına vermiş. Yani Ankara'nın göbeğinde belediyenin içerisinde belediyenin bilişimi, bütün bilgileri sözüm ona C I A'ya aktarılıyormuş. Böyle bir dosya da var. Şimdi böyle algı çalışması yapacaklar. Baştan uyarmış olayım ben bunu. Mansur Yavaş da izliyorsa ya da etrafındakiler de izliyorsa umarım bunu da dikkate alırlar ve böyle saçma sapan aptalca şeylerle ilgili şimdiden ellerinden geleni yaparlar diyelim. Şimdi Mansur Yavaş'tan sonra olacak durum. C H P milletvekilleri için fezleke hazırlanıyor. Aynı zamanda otuza yakın milletvekilinin ismi geçiyor. Bu milletvekilleri şu anda Özgür Özel'e yakın olan milletvekilleri. İlginçtir ki bu milletvekilleri ile ilgili o ismi geçen yerlerde Özgür Özel'e karşı olan farklı milletvekillerinin de aleyhte kullanabilecek, delil olabilecek ifadeleri var onlarla ilgili. Yani C H P'yi birbirine düşürüyorlar. Ekrem İmamoğlu dosyasında da C H P'lilerin bazılarının şeyi var, deli ifadeleri var. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Çok ciddi anlamda C H P'yi kuşatmışlar dört bir yandan. Şimdi fezleke hazırlanıyor ve bu fezlekelerden sonra bir gece yarısı operasyonuyla çok büyük bir operasyon yapıyorlarmış gibi milletvekillerinin direkt dokunulmazlığını kaldırıp bütün milletvekillerini aynı anda bir yirmi beş otuz milletvekilini aynı anda hapse atma durumları bile var. Bunu düşünüyorlar, bunu planlıyorlar. Bu yüz yıllık intikam derken, C H P kayyum atıcı atanacak derken bunların ayakları bunlar. Ayaklarından bahsediyorum. Diğer bir konu, İstanbul Kurultayı'nı iptal edip genel kurultaya göndermeyi düşünüyorlar. İşi şöyle bir sorun var İstanbul Kurultayı ile ilgili. İstanbul İl Başkanlığı da büyük ihtimalle alacaklardır. C H P İl Başkanı'nı da gözaltına alacaklardır ve büyük ihtimalle de tutuklayacaklar gibi görünüyor. Orada da delegelerle arasında geçen e, şeyin de genel merkezden birilerinin, genel merkezde çok önemli etkili birilerinin C H P İl Kurultayı'ndaki delegelerle görüşmeleri ve onlara bazı e, işte sizin de çoluğunuz çocuğunuz var, bakın sizin de önünüzü açarız gibi tekliflerde bulunması söz konusu. Bunları da almışlar. Bunları kayda alanlar yine C H P'liler. C H P kendi içerisindeki bu kavgada Özgür Özel ve ekibini bertaraf etmek için, Özgür Özel ve ekibi de diğerlerini bertaraf etmek için iktidarın eline gelin bizim üzerimizden buldozer gibi geçin diye imkanlar tanımışlar. Şimdi diyecek, diyeceksiniz ki ya hakikaten gerçekten C H P yönetimi, C H P'nin içerisindekiler, eskiler, yeniler ya gerçekten bu kadar muhteris olabilirler mi? Ya da tırnak içerisinde söylüyorum, bu kadar aptal olabilirler mi? Ya bu sorunun cevabını sanırım siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yani siyaset Türkiye'de çok başka bir ihtiras noktasında işler ve yeri geldiğinde de gerçekten bütün kafalar durur. Şimdi böyle bir durum yaşanmış C H P içerisinde ve bundan da bir şey çıkarmaya çalışıyorlar. Genel kurultaya kadar bu işi devam ettirip sonra da genel kurul içerisindeki delegelerin de bazılarının rüşvet aldıklarına dair yine C H P içerisinden birilerinden bilgi ve belge almışlar. C H P'yi C H P'ye vurduruyorlar. Akıllıca bir siyaset yapmışlar kendilerince aslında. Çok kurnazdı. Ve oradan da şöyle bir niyetle hareket var. C H P içerisinde bunlar zaten karanlık, kirli adamlar, bunlar zaten yolsuz adamlar, bunlar zaten görüyorsunuz delegelere kadar kire pise bulaşmış durumdalar. E bunlar gitsin C H P'ye kayyum atansın. Şimdi siz zannetmeyin, şöyle bir durum zannetmeyin. C H P'ye kayyum atanmaz.
Ee, ve işte dışarıdan birini C H P kabul etmez. Zaten atayacakları kayyum dışarıdan biri olmaz. C H P'lilerin kabul edeceği biri olur ve C H P'li biri olur. Dışarıdan birini atamazlar kayyum olarak. C H P'ye atayacakları kişi eğer bir bürokrat olacaksa bile, yani kanuna yasalara göre nasıl atayacaklar, kanun yasa nizam olmadığı için ona göre konuşmuyorum ben. Kim olursa olsun zaten C H P'li biri olacak. C H P'nin sevdiği, takdir ettiği C H P'lilerin biri olacak. O ayak oyunu yapmayı düşünüyorlar. Sonra zaten mecburen kendi genel kurullarına yeniden yapmak zorundalar. Oraya gitmek durumundalar. Ama o süre zarfında gerek C H P milletvekillerinden, gerek işte eskiden beri C H P ile birlikte çalışan iş insanlarından, C H P'ye yakın olan medya ayaklarına kadar aşamalı bir şekilde operasyon düşünüyorlar. Medya ayağı, Halk T V bunlardan en önemlisi. Medya ayağından başlayarak iş insanlarına doğru, oradan da e, bürokrasiye doğru sirayet eden bir yapılanmayı ve bunu yaparken de yüz yıllık bir intikam politikasıyla hareket ettiklerini bilmek lazım. Böyle bir yapıyla şu anda karşı karşıyayız. Durum, vaziyet şu an C H P açısından hiç iç açıcı değil. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun içinde bulunduğu duruma bakılırsa şayet, eğer bu gözaltı süreçlerinde ve sonradan yapılan algı operasyonlarına ve aynı zamanda mal varlığına bakıldığı zaman kuvvetle muhtemel Ekrem İmamoğlu'nu tutuklayacaklar. En çok yanılmak istediğim durumlardan bir tanesi budur. Öngörülerimden bir tanesi budur. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ama yüzde doksan dokuz görünüyor. Şimdi Özgür Özel'in bir çağrısı oldu. Ekrem İmamoğlu gözaltındayken dikkat ettiyseniz sokak eylemleri başladı. Protestolar başladı daha doğrusu. Eylemle protesto arasında ciddi bir fark var. Eylemler eğer güçlü şekilde e, olursa, şiddeti fazla olursa, eylemin şiddetinden bahsediyorum. Şiddet kullanmaktan bahsetmiyorum. Bunu bile alıp evirip çevirip bir yere koyabilirler. Bunlar çünkü yıllardır yaptılar bu tip şeyleri, algı operasyonlarını. Beni de çok iyi izliyorlar ha. Bu Fahrettin Altun ve ekibi var ya, inanılmaz izliyor. Bekliyorlar ki bir şey söyleyeyim, hemen onu alıp hemen direkt böyle ikişer üçer dakikalık video yapıp hemen yayınlıyorlar. Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir şey söylemiştim, onu almışlar. Mesela her yere yaymışlar. Neyse şimdi e, işin özeti protestoyla, hani ne, neyi, neyi kastediyorum? Sokağa çıkıp sokakta işte bağırıp çağırmak, bir etki oluşturmak evet ayrı bir konudur. Ama eylemlere dönüştürmek işi ayrıdır. Her eylem kendi içerisinde farklı noktalara dönüşebilir. Fakat şunu gördüler. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla beraber şu iki gündür sokaklara insanlar çıktı. Bu bir nabız yoklamasıdır. Sokağa çıkanlar genelde öğrenciler oldu. Türkiye'de genelde öğrenciler başlatırlar. Öğrenciler sokağa çıkar ama halk da destek olur. Dikkat ettim ben, anneler babalar evet biz çocuğumuzu gönderdik, çocuğumuz orada olmalı diye tweet atmışlar ama anne babalar biz niye gittik gitmedik onu söylemiyorlar, onu açıklamıyorlar.
Şimdi halkın, halkın geneline sirayet etmiş olan bir sokak eylemi görmüyorum ben. Dışarıya da bakıldığı zaman bunu net bir şekilde görürsünüz. Bir defa bu iktidarı devirebilecek kadar ciddi bir sokak eylemi ve protestosu söz konusu değil. Bunun temel nedeni şu anda yapılan bütün bu hukuksuzluklardan önce Türkiye geneli yapılmış olan yıllardan beridir yapılmış ola gelen hukuksuzluklarla muhalif kesimlerin de kutuplaştırmaya ayrıştırılmasıdır, ayrıştırılmasıdır. Mesela size Diyarbakır'dan bir örnek vereyim. Bugün Diyarbakır sokaklarında bir röportaj yapıyordu. Sokak muhabirlerinden biri röportaj yapıyordu ve birine sordular, daha doğrusu iki yaşlı amca oturuyorlardı. İki yaşlı amcaya sordular, dediler ki İmamoğlu'nu gözaltına aldılar, ne düşünüyorsunuz diye. Dedi ki Diyarbakır şivesiyle yaşlı amca, İmamoğlu'ndan bize ne lo, bizimkiler yıllardır içeride. Şimdi İmamoğlu'ndan bize ne demelerinin nedeni İmamoğlu'nu sevmiyor, desteklemiyor, İmamoğlu'na yapılanı doğru görüyor olduklarından değil. İkinci cümle, bizimkiler yıllardır içeride demeleri. Zaten yıllardır içeride olan ve yıllardır tepki verilmemiş olan insanlar, kutuplaştırılmış, birbirine düşman edilmiş, birbirine vurdurulmuş insanlar ve topluluklar. Türkiye'de iki, iki temel problem var. Bir, ana muhalefet partisinin üst yönetim kuruluyla kendi parti içerisindeki muhalifler anlaşabiliyor değil ve birbirlerini ispiyonluyorlar. Yani bütün bu halkı örgütleyecek olan, sokağa dökecek olan, sokakta protestoya sebep olacak olan o güç, yani C H P'den bahsediyorum, o güç kendi içerisinde daha parti olarak bir bütünlük sağlamış değil. Değil yani. Saraçhane'de doksan yaşındaki Hikmet Çetin'le Altan Öğmen şeyle beraber, Özgür Özel'le beraber, eski C H P genel başkanları bunlar. Orada şeyin üzerinde, otobüsün üzerinde doksan yaşındaki adamlar orada dururlarken Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da olmasına rağmen Saraçhane'de Özgür Özel'in yanında olmadı ve eline mikrofon alıp orada Saraçhane'de insanlarla konuşmadı. O birlik bütünlüğü vermedi. Çünkü öyle bir birlik bütünlük söz konusu değil. Böyle bir durum var. Şimdi böyle bir bütünlük yok partide. Muhalefete gelince de, yani Cumhur İttifakı'nın karşısında olan muhalefete gelince de şöyle bir durum söz konusu. Muhalif olan insanlar, muhalif cenahlar iktidar tarafından dövülürlerken aynı zamanda birbirlerine de dövüyorlardı. Sıraya konmuş sıra dayağı yiyorlardı. Sıradayken birbirlerini de dövüyorlardı. Öyle olunca aslında onları da bölmeyi başardılar. Onları da birbirine düşürmeyi başardılar. Şu anda herkes birbiriyle ilgili bana ne aman birbirini yesinler gibi bakmaya başladı olaya. Bir bütünlük oluşturulabilecek, o sosyolojiyi bir araya gele, getirebilecek o makuliyeti dağıtmayı başardı saray algılarla. Böyle olunca sokağa çıkan gençlere, olaylara, insanlara bakıldığı zaman bu iktidarı devirebilecek kadar bir sokak eylemine dönüşmeyeceğini görüyorum.
Özgür Özel'e de güvenmiyorlar. C H P yönetimine de güvenmiyorlar. Yine C H P'li olduğunu söyleyen sokaktaki biri, bir vatandaş Ekrem İmamoğlu'nun eyleme çıkmış zaten. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması kabul edilemez diye sokağa çıkan birine C H P soruldu. C H P'den hiçbir beklentim yok dedi. Partimden hiçbir beklentim yok dedi. Bir şey yapacağını düşünmüyorum dedi. Özgür Özel'e şunu sordu bir C H P'li. Dedi ki Özgür Özel'e, Tayyip Erdoğan'ın diploması yok diyorsunuz. Siz kudretli insanlarsınız. Kurumlara girmeye, kurumlarla görüşme, oraya kadar eliniz ayağınızla ulaşabiliyor. Tayyip Erdoğan'ın diploması yok demekle olmuyor. Olmadığını ispatlayamıyor musunuz? Dedi. Özgür Özel buna cevap olarak dedi ki şu anda bir kurumun önündeyiz. Bu kurumun da güvenliğini polis sağlamak zorunda. Genel başkanlar gelip gidiyor. Hali böyle saçma sapan bir cevap verdi. Yani hiç olayla alakası olmayan, diplomayla alakası olmayan bambaşka bir cevap verdi. Dolayısıyla ne Özgür Özel'e ne C H P yönetimine ne C H P'nin bu şeyine halk, sokaktaki halk e, ikna olmuş değil, güveniyor değil. C H P eğer örgütlemeye kalkmazsa şayet sanki halkın sesi daha fazla çıkacak, sokaklarda örgütleme daha fazla olacak gibi bir hava var. Ve ben mesela şöyle bir şey geldi. Gelen şeylere bakıyorum, D M'lere, mesajlara bakıyorum. C H P'li arkadaşlardan, genç arkadaşlarımdan diyorlar ki mesela Sait Bey, biz Ege Üniversitesi'nin öğrencileri olarak toplandık. Bir heyecan vardı, bir enerji vardı ve halk da bize katılmaya başladı ki İzmir'de oluyor bu. Tam böyle oldu. C H P İl Başkan Yardımcılarından bir hanımefendi çıktı. Dedi ki arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hadi hepinizi partiye davet ediyorum. E, çok fazla taşkınlık yapmadan dağılalım ve bütün enerjiyi, atmosferi dağıttı dedi. Ankara'da toplandılar biliyorsunuz. Ankara İl Başkanı çıktı, tuhaf tuhaf açıklamalar yaptı. Halka yönelik açıklamalar yaptı. Dolayısıyla şu anda C H P yönetimine baktığınız zaman sokaktaki o enerjiyi kontrol edile-, edebilecek ve o kontrol edebileceği enerjiyi de iktidara yönetebilecek bir güç mekanizması olarak karşımızda durmuyor. Çünkü C H P sivil siyaseti nasıl yapacağını bilmiyor. C H P uzun zamandan beridir, uzun zaman gerek yüksek yargı, gerek yüksek askeri istihbarat, T S K onlarla birlikte çalıştığı için, onların sivil ayağı olarak çalıştığı için, emir ve talimatlar oradan geldiği için ve bir açıklama yaptığında ya da bir siyaset, e, siyaset takip ettiğinde bunun neticesinde devlet benim arkamda olacak zaten diye hareket ettiğinden, şimdi öyle bir devlet olmadığından ortadan sivil siyaset geleneğini kaybetti, yeteneğini kaybetmiş durumda, kapasitesi yok. Şimdi de öyle bir devlet yok arkasında. Ee, ne olacağını kendileri de kestiremiyorlar o yüzden. Şöyle bir sorunla da karşı karşıyalar. Haklı, haklı olarak da karşı karşıyalar aslında.
Olur da sokakları harekete geçirirsek, sokaklara insanlar çıkarsa, polisle çatışmalar yaşanırsa, yüzlerce insan olursa bunun vebalini biz nasıl öderiz ya da bu da bize mal edilir zaten. Devletle halkı çatıştıran parti olduk. Bir de böyle bir ikilem içerisinde düşmüş durumdalar. Böyle de bir durum var. Bugüne kadar yapmadıkları için bugünden sonra yapacakları şeylerin nasıl yapabileceklerini kestiremez duruma gelmiş durumdalar. Ve karşılarındaki şeytan gibi bir siyaset anlayışı var. O siyaset anlayışı da devletin tamamen bürokratik yapıla, yapılarını da kilitlemiş durumda, üzerlerine çullanacak. Bu da bir aşama. Bu da bir eşik ve bu aşama bu eşiği de geçecek gibi görünüyor saray rejimi. Ama işte burada bu eşikten sonra ne olur? Saray rejimi daha mı güçlenir? Rejim tamamen inşa mı edilmiş olur? Rejim bundan sonra tam anlamıyla mı yürümüş olur? Bu eşik de aşılırsa işte oraya gelince orası tam karmaşa. Hiç de öyle olmaz. O zaman göreceksiniz daha başka nasıl farklı durumlar olduğunu göreceğiz, yaşayacağız, bakacağız. Hani bütün bu tabloyu ben her defasında size olacakları, olması muhtemel olan şeyleri söylüyorum. Olması muhtemel olan şeyler oluyor. Ve bunlardan da bir sonuç çıkarıyorum. Benim çıkardığım sonuç şu değil. Bütün bunlar olacak ve bundan ötürü de saray rejiminin ayakları yerine basacak. Artık yüz yıl devam ede gelen bir rejimle uğraşacağız. Sonuç buraya varmayacak. Sonuç orası olmayacak. Daha, daha A K P ve devlet içerisindeki Erdoğancıların birbirlerine düşeceklerini göreceğiz. Daha Erdoğan'ın zaten sağlığı, durumu, vaziyeti ortada. Bir süre daha geçsin hele, birkaç sene daha geçsin bir görelim bakalım. Nerelere varacak bu iş? Bir rejim, tek adam yönetimine bağlanmış olan bir rejim en büyük özelliği o tek adamla yok olup gitmesidir zaten. Bunlara doğru gidilecek ve bu yüz yıllık intikamını başlattıklarında eli kolu bir yerlere vardığında devletin o bürokratlar, şu anda omurga yoksunu olan bürokratlar ciddi ciddi düşünecekler. Bu işin sonu bize de varabilir. Çok daha kötü oluyor. Biz böyle olsun istemiyorduk. Meşruiyetini kaybedecek çünkü rejim. Rejim şu ana kadar bir şekilde seçimlerle meşruiyetini muhafaza ediyordu. Yalandan da olsa bir meşruiyeti vardı. Şimdi olası bir seçimde bile kendi rakibi olabilecek, rakibi olabilecek ve kazanabileceği birini şu andan bertaraf etmiş olması meşruiyetine zarar getirdi. Tek adam yönetimlerinin en büyük problemlerinden bir tanesi kurumları ve medyayı tam anlamıyla kendilerine bağlamalarıdır. Medya ve kurumlar tam anlamıyla size bağlanırsa siz güç sarhoşu olmaya mahkumsunuz. Şu anda bu durum söz konusu. Bu çürümüşlük söz konusu. O yüzden görmüyorlar, bakmıyorlar, bilmiyorlar. Kendi sonlarını kendileri hazırlıyorlar. Yıllar önce size şöyle bir şey söylemiştim. Ne C H P'den, ne İYİ Parti'den, ne Kılıçdaroğlu'ndan, ne Meral Akşener'den, ne ondan, ne bundan. Hiçbir beklentim yok, sizin de olmasın. Siyaseten Erdoğan yine kendi kendini bitirecek. Bir yılanın kendi kuyruğunu yiye yiye başına doğru gelmesi gibi şu anda tam da bu durum söz konusu. Bu körlükle hareket ediyorlar. Daha bu oluşturmuş oldukları yapılar birbirlerine düşmediler. Daha farklı fraksiyonlar kendi içlerinde çıkmadı. Nitekim çıkacak. Göreceğiz. Bunu da.
göreceğiz. Parti içerisindeki ve devlet içerisindeki Erdoğancıların nasıl birbirine düştüklerini, nasıl ayrıştıklarını da göreceğiz bu aşamalardan sonra. Ama şu anda bahsetmiş olduğum gibi o yüz yıllık intikam hususiyetinden ötürü C H P ile böyle bir tezgah, böyle bir yarış içerisindeler. Bir beş sene daha iktidarda kalabilir miyiz havasındalar bir sonraki dönemde. Ondan sonrası onlar için de yok. Söz konusu değil. Çok başka şeyler olacak. Çok başka aktörler devreye girer. Çok başka siyasi aktörler, siyasi planlar, siyasi partiler devreye girer. Hele Erdoğan sonrası tam tufan, o tufandan sonra da çıkacak olan A K P'liler olmaz. Net. Evet sevgili dostlar, unutmayın, dünyanın her neresinde olursanız olun kendinizi yalnız, çaresiz, kimsesiz hissetmeyin. Olur da günün birinde öyle bir hisse kapılırsanız bilin ki o hissinizi canı yürekten, yakından paylaşan, uzakta da olsa bir yakınınız var. Ve uzaktaki yakınınız sizi seviyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.